Evet. Topu nasıl atacağız unutma. Evet.
Dönüş dönüş, hayır tersten dön.
Oo, böyle bir şey yok ya.
Oraya geçiş yapacaksın düğünde ama.
Gel. Yalnız bak. Hocam geliyor. Aferin sana. Çok güzel. Çok güzel.
Bravo. Sağdan, sağdan, sağdan. Ya bir daha blok atacağım.
Sağdan, hep sağdan, hep sağdan. Kaleye dönme.
Bravo.
Gol olur. Bravo sana.
Hep tek elle, hep tek elle, tek elle.
Evet, evet o. Haydi.
Bravo.
Aferin, oyna. Pozisyon. Aferin oyna. Bravo.
Sen nasıl utamadın oğlum?
Evet, yumuşamayı unutmuyoruz. Yumuşa, aferin. Aferin.
Bravo be.
Yumuşa, yumuşa. Yumuşa, aferin.
Sen zaten küçüksün.
Evet. Gel, pozisyon. Evet, hazır. Hazır. Evet, haydi. Bravo. Evet, yumuşamayı unutma. Aferin sana. Aferin sana. Yumuşa. Yumuşa. Aferin, aferin, aferin. Güzel. Evet, pozisyon. Evet. Bravo.
Çok iyisin be. Bravo.
Evet, yap bakalım. Evet, yap. Aferin. Bir daha şimdi evet. Bir. Yap bakalım, bir daha yap. Aferin. Olmadı, git yerine. Git yerine. Sağından dön. Sağından, evet, gel şimdi evet. Pozisyon evet. Haydi, tut, tut. Bravo sana. Bravo. Yap bakalım aynısını. Aynısını istiyorum. Aferin be.
Aa, niye tersten döndün?
Blok aç, blok aç, blok aç. Blok aç. Olmadı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Blok aç nasıl oldu? Evet. Evet. Sağından, evet.
Bravo.
Hazır. Pozisyon. Evet, pozisyon. Evet. Hadi bakalım. Bence bir daha pozisyon. Benim hatam. Evet, bir daha pozisyon. Evet. Evet. Pozisyon. Pozisyon. Aferin. Oyna. Aferin. Kollar. Kollar çalışsın, evet. Koldan. Kollar çalışsın. Kollar çalışsın. Evet, çalış, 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 çalış. Evet. Haydi. Pozisyon. Oyna. Doğru kal. Sola. Evet. Bir daha içeri. Öne gel şimdi. Öne gel. Evet. Kay. Evet. Pozisyon. Pozisyon. Kay. Evet. Pozisyon. Pozisyon. Evet. Oyna. Aferin. Evet. Kollar çalışsın. Kollar çalışsın. Evet. Kollar çalışsın. Evet. Kollar çalışsın. Evet. Pozisyon. Evet. Sona geliyorsun. Bir daha. Evet. Bir daha. Bir daha. Evet. Bir daha. Geldik. Evet. Hazır. Kay. Evet. Pozisyon. Sağlam. Kapat. Bileklerini dönüyor. Heh, oyna şimdi bak. Evet.
Evet, geldi pozisyon. Evet, haydi. Bravo, pozisyon, pozisyon, oyna, oyna. Evet, aferin. Hop! Evet. Heh. Şimdi. Gelişim. Evet, bravo. Evet. Evet, bravo sana. Biraz daha topun uzak tarafına. Sağ ayakla buraya geç. Sol ayakla oraya geç. Evet, gel şimdi öne. Evet, şimdi. Evet, otur. Kayacağız. Kay! Evet. Pozisyon. Bak çok böyle yapıyorsun. Biraz böyle. Hadi oyna. Gel. Sağıyla solla geçsin. Evet, güzel. Güzel, evet. Topun uzak tarafına. Kay. Bravo, pozisyon. Pozisyon, oyna. Ayakların bana yakın olmasın. Öne doğru.
Sağdan.